Dünya sessizliğe gömüldü. Çürüyen bedenler sokakları dolduruyor, gölgelerde açlıktan kudurmuş yaratıklar dolaşıyor. Bizler artık sadece birer avız ve karanlık hiç olmadığı kadar yakın. Minecraft donmuş dünyaya hoş geldiniz. Ben Nista. Nereden bildin lan çinko olduğunu?
Videoyu izledim çünkü.
Ne videosu?
Sizin videonuz antik.
Oha ya, nereden bildin lan?
Oğlum, izlediğin insanlarla oyun
Legal burası farklı yerlere gidiyor. Gel yiyelim gel.
Abi bu ne mesela, ben beyazı bilmiyorum.
Altın buldum mesela. <laughs> Tamam hadi bırak artık gel.
Abi beyaz ne?
Bu ne lan harbiden? Sülfür buldum. Aa, sülfür mermi yapmak için kullanacak.
Potasyum buldum la.
Oha, bunlar ne yaptı zaman? Metamfetamin.
Biz
Bu bölümümüzde 3 adet görevimiz var. Birinci görevimiz zırhlarımızı geliştirmek. İkinci görevimiz evimizi daha korunaklı bir hale getirmek. Üçüncü görevimiz ise mermi üretmek. Gel Legal benimle. Legal aşağı gelsene, korkuyorum şu an.
Bir kilo falan oldu herhalde ya, şakasız.
Legal. Legal. Direkt niye aşağı atlıyorsun? Ayı. Lan niye bu kadar az? İki tane demir için mi girdik koca mağaraya?
Bu ne oğlum? Isırdı beni de ya. Golden Apple çekeceğim.
Oh sonunda be adam be. Her yerim kırıldı amına. Bir iron zırh lazım bize ya. Ama kişi başı 30 tane iron lazım.
ben
Redstone şu anlık lazım olmaz.
O ara sonun parlayışı kestane güzel.
Ananı. Aa, kanıyorum. Aa!
Lan içiliyor.
Ne?
Ki feneri oraya koydum ama. Ya fenerim yanıyor. Of, ne yapacağız ya?
Ömer nerede?
Yandı bitti büyük ihtimalle amına. Ha burada.
Golden Apple var mı?
Var.
Var.
Ulaştı mı gene?
Ölmek istemiyorum ya.
Tamam gel o zaman bir şekilde. Biz bir şekilde bul o zaman. <gasps> Bu ne lan? Merhaba. Legal çok korkunç duruyorum. Vallahi kafana vurasım geldi bir tane. Bu ne oğlum? Clence? Burayı görüyor musun?
O ne?
Abi burası ne abi? Kanka bu sesler ne?
Mineshaft mi ne bu? Oo, burada bir yerde.
Clence fazla yaklaşmasan mı oraya? Bunları kesebilir miyiz sence?
Keseriz ya. Merdiven var. Merdiven var. Merdivenden gel.
Merdivana dayadım sırtımı, hayır.
Öldün mü?
Biraz iron eriteyim şurada, zırh yapacağım kendime.
Oğlum bu çanta çok iyi oldu ya.
Evet evet. 2, 4, 6, 7 tane. Tam bir zırh yapmaya yetti benim. Birinci görevimizi başarıyla tamamlamış olduk. Çok boş değil mi madenler kanka sence de?
Bu ne la?
Ölüyorsun amına. Elmas!
Dia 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 dia.
<laughs>
Görmedin oğlum diye. Nereye gidiyor?
Oğlum gördün mü? Sen alacaksın şey yapmadım.
Ha, şimdi bir taneymiş ya.
Yan yan. Evin etrafına bir şey dizelim. Sur çekelim mi?
Evet abi.
Böyle geliş mi var? Çok güzel almışsın lan elinde. Bize lazım mı? Getir onu.
Campfire'la geldim altına.
Şuralara şey yaparız bak. Bahçe atarız buralara.
Abi gel.
Gel Allah'ını seversen. Gel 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 gel. Al sen de bunları al al. Al hadi al. Hadi. Hak etme hadi al.
Ulan okyanusun ortasına çıktım lan, ne alaka?
1, 2, 3, 4 öyle oluyor. 3 bul. Ya bu nasıl bir oğlum, kendi adını mı yazdım buraya? Bu ne amına bok gibi lan? Clenz'in köylüler zombi olmuş.
Hayır.
Clenz'in köylüler zombi olmuş.
Gördüğünüz gibi evimizi korumak için sur yapmaya başlıyoruz. Yap. Clenz bir kat daha bitmek ister misin orayı? Güzel oldu ha. Legal.
Efendim.
Başarılarından ötürü seni ödüllendireceğim. Bekle ama. Çok uğraştım bak, seni sevdim, bekle. Al kardeşim benim.
Allah razı olsun abi.
Ama ne o, bir bak bir bak.
Elmas elmas. Gel gel yarramayalım.
Tabi elmas kazma. Kles ne yaptın?
Test odası yapacağım kanka burayı.
Ben buraları bahçe yaparız diye düşünmüştüm.
Oğlum içeride yer yok.
<laughs> Orospu kahve.
1, 2, 3, 4. Ananı su donuyor burada ya.
Buraya koyabilirsin.
Soğan ekiliyor mu acaba? Dur bakayım, merak ettim. Ekiliyor. Nasıl yapmışlar ama? Şeytan icadı ya.
Oğlum şu an oyunda var da biz mi bilmiyoruz acaba ya?
La oğlum yanar yanar yanar, al bunu al bunu al bunu yanar.
<laughs>
Ama dengesiz seni sikerim seni bak. Bilme gibi konuşma. 1, 2, 3, 4, 5.
Sanki yakmamış gibi değil mi?
3, 4, 5. 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Evet, gördüğünüz gibi surumuz ve hendemizle birlikte ikinci görevimizi de tamamlamış bulunuyoruz.
Güvenli bir bölüm yapacağım burayı.
Oğlum oraya şey yapalım amına bak, tarla yapalım mı bak bak aç kalacağız. Hayvan yok ama. Kölelerim için şahsi bir yer yapacağım demedim mi?
Evet abi.
Büyüyor mu legal? Al bunları da kullan o zaman. Pancur ne?
Bir dakika abi.
Panjur mu?
Pancur pancur.
Pancur ne ama? Pancur ne?
Bekle göstereceğim.
Panjur diyor herhalde ya.
Pancarmış pardon.
Oğlum sen Türkçeni bir tür değil miyim ya?
Gerisi.
İyi olmadı.
Oğlum yağmacılar gelmiş lan. Oğlum yağmacının elinde AK-47 var.
<laughs>
Ney?
Ananı
Neredesin ama? Onları keselim.
Oğlum Ali silah çıkıyorum bir dakika.
Neredesin? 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 Neredesin?
Oğlum ben bunu vurduğum an beni parçalarım evin arkası.
Gel lan gel gel.
Ananı Aaaa! Yaylım ateşi açtı orası.
Terörist.
<laughs> Terörist geldi amına.
Oha! O dağdan inmiş amına.
AK gelmedi.
Penguen var lan.
Aha. Pengobi.
Kesmeyin lan akrabamı. Lan bırak. Bırak kardeşim.
Çaldım amına. Bir aşağı inerim, bir aşağı iniyorum, bir kat aşağı iniyorum.
Abi fotomu çek.
Aa!
İnme, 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 sakın inme aşağı.
Arkamdalar, gelme.
Vurma, vurma, vurma. Bize odaklandı orası ya. Türkçem bozuldu bir anda.
Ben kaçtım oradan, gel.
Ne çıktı lan? Dur merak ettim, bekle.
Silah buldum, çok iyi. Amına koyayım, kadar yok ki.
Bir golden apple alabilir miyim bir tane? Nereye gitti o? Oğlan nereye gitti oğlan?
Ya gel vereyim ya.
Bende de.
Dur. Al. Al al.
Şunu da yiyeyim bu arada, eyvallah.
Ben game mode'a alıştım işte ya.
Allah ya.
Tamam, burada mahsur kaldım.
Burada mahsur kaldım diyor ya. Oha, MG mi çıkardı? Yok lan ne? MP5 mi lan o?
G36K.
Öyleyse yok. Sallama lan. Bana vurma.
Bir kalp.
Kaç o zaman geri zekalı, niye geri dönüyorsun? Bana vurma artık. Git aşağıya.
Hala geliyor.
Oh be. S**tim lan.
Abi mermi var mı lan?
Çantamın güzeline baksana be abi, çok iyi değil mi ya? 556.
Ya şu silahta 5.56 lazım işte.
Onun dışında hepsi var ama 545 var, 762 var. Zombi sesi çok fazla var.
Oğlum müzik diski dupladım lan yanlışlıkla.
Beyler bana doğru gelsene de hile açma kanka artık, bırak artık yeter ya. Öyle o kadar yaklaşma, o kadar yaklaşma, o kadar yaklaşma.
Şu an şey arıyorum.
Düşüreceksin beni.
Lava MLG gelecek abi artık.
Kanka metroya geldik. Kanka metro burası. Da loot çıkar mı bilmiyorum burada.
Bu çıkar mı?
Metroda çok uzun bir süre geçirdik ama ne loot çıktı ne de sonu vardı. Ne de başka bir şehre gidebildik. Sadece boşluk. G36 mermisiydim kanka az önce ama.
Ye oğlum ye.
<laughs> Yapmayın diye bu da üstten izliyor.
Oğlum kıymayın lan. Onlar da bir zamanlar insandı.
Aşağı aşağı aşağı. Kredi bir şey diyorsa doğrudur abi, aşağı in abi.
Boş sandık abi.
Ben buna aşağı indim. Kesin bir sandık var Rezal. Evet var. Oy gel baba.
Oo, full ekmek baba. Bugün de yaşadık ya.
Abi yemek yemektir.
Arkada şu an Kürtçe bir şarkı açıldı. Nasıl açıldı bilmiyorum. Elimde G36 ile geziyorum etrafta.
Terörist aman abi.
Aga ben hiçbir şey yapamıyorum şu an valla.
Bende G36 mermisi var.
De.
İstiyorsan dalayım.
Ben kaçmanın bir yolunu arıyorum da. Aa, silah buldum.
Kessene şunu.
Full mermi var, çok iyi baba. 5.56'ları al.
Yemin et nerede?
Burada burada gel. Belki silah bile çıkar yani.
Geldim. Oy. Bende silah var da onun da 556 herhalde mermisi.
Burada da var.
Aga blok buldum.
Burada spawner var da sandık var mı acaba? Lega gelebileceğim sandık var. Gitmeye gerek yok.
Nerede? Aa, elmas. 4 tane.
4 tane.
Sonunda.
Oy! Oğlum bunlar ne böyle?
Help.
Tövbe de.
Nereden vurdunuz lan bana? Oğlum ne oluyor? Bırakın lan. Gelme. Lavım kaldı aşağıda. Aşağıda lavım kaldı. Uf ya. Sana çok acı bir şey söyleyeceğim Clens. Sen zaten öldün.
Aslında çoktan öldüm.
Zaten öldün ama beynin en mutlu anlarını tekrar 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 sana izletti.
Aha spawnerları buldum. Bak bak gizlemişler buralara.
Abi yine enfeksiyon kaptım ben, şaka gibi.
Ciddi misin?
Vallahi öleceğim bu sefer herhalde. Ya bu kadar zombi nereden geliyor? Oy, bayağı loot varmış ha burada.
Abi şaka maka benim her yerim kırılıyor şu an.
Biz de aynıyız kardeş, biz de aynıyız. Legal, alt fena dolu legal.
Abi iki tane sandık var, iki tane sandık var.
Demir blokların falan
Elma var.
Oy, mermi bak.
olduğu bir yer var. Bu spawnerlar değil mi böyle oluyor?
Bilmiyorum.
İşte dedim ya abi sana oraya girmiştim ben ilk başta. Geri bak.
Legal 3. sandık. Legal ölüyor, kendine gel artık.
Bir şey yok abi, devam. <laughs> Devam, bir şey yok.
Kesme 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 kesme. Abi biz ne yapacağız gece burada? Legal? Ben ısırıldım, ben gidiyorum meğer, görüşürüz. Ben 5 dakika zombiyim amına, birinin götünü ısırırım biraz sonra.
Mobların hepsi böyle zombi falan yani. Hiç böyle creeper falan yok.
Evet evet.
O güzel ya.
O kadar fazla yorulduk ki bir kamp ateşi yapıp etrafında dinlenmeye karar verdik. Ta ki sürüyü göresiye kadar. Gösterme, ses çıkarma, sike... Burası sakın bir şey yapma. Aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in, çık çık çık. Bir çık, çekil.
Yukarıdan geliyor la. Oğlum yukarı geliyor. Yukarı çok fazla. Aşağısı da çok.
Kaçın, kaçın, kaçın. Legal kaç oradan. Aa! Sür kardeşim sür. Bizi aydınlığa götür. Burada zombi var gibi sanki ama. Oo, sandık var yukarıda oğlum, yukarı gelin bakın. Oy! Sandık var oğlum harbiden yukarıda.
Harbi misin?
Ciddisiz. Şey şakasız ciddisiz.
Zombi katliamı yaptım ama.
Çok iyisin babuş. Aşağı.
Gel gel hepiniz gelin gel. Gel lan bunu.
Senin kardeşin bir kadın abi. Sence bu zevkli yapmış bir şeye mi benziyor? Yanacaksınız oğlum.
Lan! Çekil.
<laughs> Korktu ya bir de.
Ölme.
Yani Mart ekmek çalmış birinizden. Geri ver.
Ekranlar.
Kaçın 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 kaçın. Eve kaçın, eve kaçın, eve kaçın, eve kaçın, eve kaçın.
Direkt.
Ağzındaki ne senin ya? Ne çaldın ya? Kemal abi?
Kağıt diyor la bu.
Abi kağıt yeme. Evet, burada çiftleşeceksiniz ve sizin üstünüzde yaptığımız deneylerin başarılı olup olmadığını bakacağız, tamam mı? Bir rakunla bir kuş çiftleşse ne olur? Rakun mu yumurtlar, kuş mu doğurur?
Ha.
Hadi, hadi bakalım. Clenz kapının önünü bir görsene Allah aşkına.
AFK'yim geleceğim.
Bizden gizli gizli kendi bölgesinde yapıyor. Bize savaş açacak var ya.
Gel abi çık oradan. 15 tane bakır istiyor. Lega gel, Lega, Lega gel gel.
Ne yapıyor?
Lega gel gel. Gir içeri gel. Gel benim Clenz abim bir kaşmer, gel sen aşağı gel.
Oha. Bu ne lan?
Ne lan burası, tuvalet mi yap? Ne yapıyor lan buraya harbiden?
Kanka çok fena zombi baskını olacak ya, buraya sığınak yapıyorum bize.
Kanka bunlar kurtarmıyor ki.
Kanka kurtaracak burası. Sıkıntı yok, sen rahat ol.
Hadi öyle olsun. Tamam. Yukarı gel. Bu arada gunsmith yaptık bak kanka yukarıya.
Bedrock oynuyor.
Kanka
Evet, söylediğim gibi silah üretmek için bir masa yaptık. Ama iki farklı silah modu olduğu için başka bir silah üretme masası daha yapmamız gerekiyor. Veya weapon printer yapacağız da bunlar nasıl yapılıyor? Bunlar ne? Ya bunlar kolay yapılırmış aslında ya. 4 tane bundan. Ananı. Bir tane sonra lapis, bir tane bundan koydun. Bir ne yapıyorsun lan? Şuna mermi basabileceğim ya. Şşş, legal ne diyorsun?
Sen buna ne diyorsun?
Bence bu daha iyi ya.
Bence bu daha iyi.
Net bu daha iyi abi.
Bu daha iyi abi.
Bu daha iyi. Çekil önümden.
O zaman izleyicilere soralım hangisi daha iyi.
Hadi bakalım. Bizi soralım. Hangi bir daha iyi arkadaşlar?
Sende var mı susturucu? Bende var.
Öğreneceğiz şimdi işte, dur bakayım.
Susturucu var. Aimbot sign var.
Oy çık, çık oradan bir gel bu tarafa, bu tarafa gel.
Sandığın üstüne koyma var.
Biz ne kullan? Clenz yukarı gel seri.
Aa.
büyükmüş la.
Evet.
Ne kullanıyorum ki ben? Dur.
Ben 556 kullanıyorum. Ben 556 basacağım biraz. Evet, sonunda silah masamızı da üreterek artık mermi üretmeye başlıyoruz. Ve böylece 3. görevimiz, yani mermi üretme görevini başarıyla tamamlamış oluyoruz. Gel aşağı, gel gel gel. Al 31 tane attım gel. Tam 31 tane çıktı bu arada. Ben bilerek yapmadım onu. Yo var da var, al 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 al. Al kardeşim, topla al. Ondan nasıl?
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.